Arkadaşlar ben Mehmet. Bu videoda harika bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bir proje üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Harika bir tane kale yapmaya çalışıyorum. Kalemin hatta duvarı hazır arkadaşlar. Bunun için bayağı uğraştım falan. Wow, falan uğraştım ve ilk kulemiz böyle arkadaşlar. Bunun videosunun gelmesini istiyorsanız like'ları patlatın arkadaşlar. Bakın. Bu nedir diye soracak olursanız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya bir giriyoruz öncelikle. Mesela acil bir durum olmuş, olmadıysa bunu çekiyoruz. Mesela şu anda yeşili çektim. Böyle bir şey. Eğer kötü bir durum olursa kırmızıyı çekiyoruz ve alarm, yani kırmızı ısı veriyoruz. Alarm olarak. Buraya ne ekleyeceğimi de bilmediğim için arkadaşlar böyle bıraktım. Ama ben şimdilik yeşil yaptım arkadaşlar. Çünkü en üç güvendeyiz falan. Öyle bir yapı yapmaya çalıştım. Kaleyi daha fazla tanıtmak istiyorsam böyle şey yapalım arkadaşlar. Bir sürü böyle kule falan yaptım. Böyle kalenin içi falan her şeyi yaptım arkadaşlar. Aşağıda ne var diye soracak olursanız bizim ısı kaynağımız olan ateşlerimiz var. Zaten piskellerini falan görüyorsunuz. Dört yanı falan işte ısıklı falan. Yukarıdan bakıldığında böyle gözüküyor ama aslında hepsi ateşten ibaret. Bakın piksel olarak hiç gözükmüyor. Bu videoda arkadaşlar kulemizin şeyini yapacağız. Bir şeyimizi yapacağız, kulemizi. Ben bunu videodasında uğraştım arkadaşlar bayağı. Ve bunu sizin de görmenizi falan istedim. Ondan dolayı çektim. Umarım bu videoya like gelir. Cidden çok emek verdiğim bir video oldu. Videoya like atıp lütfen abone olmayı unutmayın. O zaman sizin başınızı daha fazla ağrıtmadan da. Evet arkadaşlar. Bakalım şurada bir simetriklik var mı? Arkadaşlar simetrikliği fark ettim mi? Hmm. Birazcık sanki şurada var, sıkıntı var. Şu şuraya çok mu gelmiş acaba? Dur şuraya bir bakayım. Bir şuraya kırayım arkadaşlar.
Hepsine bir böyle yapayım arkadaşlar. Bir böyle bakalım. Eğer öyle daha güzel olursa olur. Evet. Şimdi bakalım. İki taraf da aynıdır. Yağlama şeyi mi ki acaba? Böyle yapayım. Allah Allah. Sanki aynı gibiler ama bir terslik sanki var. Kuleyi yamuk yapmak istemiyorum. Şurayı da aynısı gibi yapalım. Belki yamukluk ondan dolayıdır. Bence hepsi böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Bence arkadaşlar böyle olsun. Hemen taşlarımızı hemen koymaya başlayalım. Biliyorum videonun uzun olduğunu biliyorum ama başaracağız arkadaşlar. Minecraft videolarının devamı için de like atıp abone olmayı unutmayın. İleride belki bir seri kurabiliriz Minecraft'la alakalı. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda yapımıza devam ediyoruz. Ee, şimdi böyle bir hemen yapalım. Şimdi burayı halledelim. Hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hayatımda çok zor Minecraft oynuyorum. Şimdi şurada böyle yapalım. Evet, burada şöyle bir şey yapalım. Bakalım. Evet arkadaşlar. Burada klavye tamamı tamam. Şimdi lav dökme vakti. Hazırsanız ve video like attıysanız başlıyoruz. Evet. Hmm, lavlarımızı yavaş yavaş döküyoruz. Ben kuleleri bu seviyede büyüt yaptım arkadaşlar.
Evet, şimdi. Hmm. Eğer arkadaşlar bu videoya fazla like gelirse kulenin bitmiş halinin videosunu çekeceğim. Lütfen like atıp abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Acaba buradan sıçrar mı ya? Ben çok korkuyorum böyle şeylerden. Sınar sıçramasın. Oha, daha sıçramadı. Tam uydukta. Evet arkadaşlar. Şu anda kalemizin lavları yavaş yavaş akıyor. Saçına bakarsanız arkadaşlar ne kadar büyük bir kale olduğunu görebilirsiniz. Bu kalenin bitmiş halini görmek insanı bence gururlandıracak. Evet arkadaşlar. Şunlar lavlarımız dökülüyor. İçeriden de göstermek istiyorum. İçeriden de böyle gözüküyor arkadaşlar. Ve burayı içine soran arkadaşlarımız varsa arkadaşlar bunun işi boş. Haberiniz olsun. Lavlarımız hemen böyle. Şimdi lavlarımız dökülüyor. Evet. Yavaş yavaş yayılmaya başladı. Evet arkadaşlar, şu anda lavlarımız dökülmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın biraz geri geldim. Gördüğünüz gibi lavlar falan oldu. Şimdi suyumuzu dökelim ve taşlarımızın oluşmasını bekleyelim. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kalemizin şu anda şeyleri oluyor. Duvarları. Fark ettiyseniz iki dakikada her şey tasa dönüşüyor. Direkt kalemizin şeyi bağlanıyor.
Ve oluştu. Bakalım. Şimdi süngerimizi alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Eğlendiğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Bari bir süngerleri de suyunu alalım. Arkadaşlar. Böyle boş durmasın. Evet arkadaşlar. Sular niye gitmiş? Aa evet. Bakın sadece şu sular kaldı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.